İzmir'de yaşanan su kriziyle ilgili Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. İZSU Genel Müdürlüğü'nün içme suyuyla alakalı işletme planlarına uymadığını belirtti. Detayları muhabirimiz Züleyha Cebeci'den öğreneceğiz şimdi. Züleyha.
Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden geldi o sıcak açıklama. Geride bıraktığımız dakikalarda İzmir'e içme suyu sağlayan kuyularla ilgili değerlendirmede bulunuldu. İzmir il merkezinin su ihtiyacının yıllık ortalama 250 milyon metreküp olduğu ifade edildi. Bu suyun %70'inin yeraltı suyu kaynaklarından, %30'unun da depolama tesislerinden karşılandığı belirtildi. Dün başkent Ankara ile ilgili bir açıklama gelmişti. Kayıp kaçak oranına dair veriler paylaşılmıştı. Başkentte kayıp kaçak oranı %37 olarak kayıtlara geçti. İzmir için de bu oran paylaşıldı. %27 olarak İzmir'de kayıp kaçak oranı kaydedildi. Yıllık yaklaşık 68 milyon metreküp suyun İzmir'de boşa gittiği ifade edildi açıklamada. Kayıp kaçak oranlarını azaltmanın belediyelerin asli sorumluluğu arasında olduğu belirtildi. Devlet Su İşleri'nin son 2 yılda İZSU tarafından yapılan bütün kuyu açma ve yenileme taleplerinin tamamına izin verdiği kaydedildi. Ancak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kuyuların bakımını yapmakta geç kaldığı, devreye almakta geç kaldığı ve bunun akabinde de barajlardaki suya yöneldiği, yani ihtiyacı barajlardan karşıladığı belirtildi. Bu durumunda barajlardaki su seviyesini hızlı bir şekilde aşağı çektiği ifade edildi. DSİ Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ayrıca İZSU Genel Müdürlüğü içme suyuyla alakalı işletme planlarına uymamıştır denildi. Tekrar ifade edelim, DSİ'den İzmir'e içme suyu sağlayan kuyularla ilgili açıklama yapıldı. O açıklamada rakamlara da yer verildi. İzmir'de şehir içi içme suyu şebekelerinde kayıp kaçak oranı %27 olarak kayıtlara geçti.